Yeniden o utanma ya da utanmama polemiğine dönecek olursak Cumhuriyet Gazetesi'nde de yine yer alıyor. Meclisteki o torpil tartışması, liyakatsizlik ya da liyakatsiz atamalar tartışması. Hiç mi utanmıyorsunuz eşinizi, dostunuzu, akrabanızı böyle mülakatsız, sınavsız işlere alıyorsunuz, kamuda böyle makamlara getiriyorsunuz diye sordu Gökhan Günaydın ve Özlem Zengin. Utanmıyoruz, gurur duyuyoruz.
Bu meclisin çatısı altında çok sayıda emekçi statülerine uygun bir para alamıyorlar. Sosyal güvenlikleri yok. A K P'lilerin ve yandaşların çocuklarını mülakatsız, sınavsız işe alıyorsunuz. Hiç mi utanmıyorsunuz be kardeşim?
Evet, utanmıyoruz, gurur duyuyoruz yaptığımız işten. Gurur duyuyoruz. Niye utanalım biz? Neyinden utanacağız yani?
Muhalefetin sınavsız mülakatsız torpille işe alım isyanı utanmıyor musunuz sorusu. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in utanmıyoruz, gurur duyuyoruz yanıtı.
Utanmıyor musunuz, utanmıyor musunuz dediğiniz zaman nasıl bir cevap bekliyorsunuz ki? Evet, utanmıyoruz. Zaten hicabı olan utanır.
Sayın Cumhurbaşkanım, kurada hemen göremeyeceğiz ama benim yeğenim de Arif Dağhan'ı adını telaffuz etmek istiyorum. Arif Dağhan benim yeğenim, hiç olmazsa bir selam versin size.
He. Öyle mi?
Evet, seslenebilir miyim?
Nerede?
Arif'cim neredesin?
Orada.
Sarayda hakim ve savcı kura töreninde AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, hakim adayı olan yeğenini Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tanıştırmış, torpil eleştirilerinin de odağına oturmuştu. C H P'li Gökhan Günaydın da bütçe görüşmelerinde iktidara yönelik torpil iddialarını gündeme getirdi.
Necdet Ünüvar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı dönem A K P milletvekilliği yapmış. Ankara Üniversitesi rektörü yapmışsınız. Onun mahtumu boş mu kalsın? Fakülteden mezun olmuş, derhal Enerji Bakanlığı'na müşavir yapmışsınız. Şimdi Ticaret Bakanlığı'nda genel müdür yardımcısı. E kızı boş mu kalsın? Kızını da tıpkı oğlu gibi sınavsız, mülakatsız meclis almış.
Eski AK Parti milletvekili Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar'ın oğlu ve kızının sınavsız, mülakatsız kamuda işe alınmasını üst düzey görevlerini hatırlattı Gökhan Günaydın. Cumhur İttifakı ortağı Mustafa Destici'nin kızının da mecliste sınavsız, mülakatsız işe başlamasını.
Mustafa Destici'nin kızı. Türkiye'de binlerce insan boşta gezerken işte bu çocukları, yani A K P'lilerin ve yandaşların çocuklarını mülakatsız, sınavsız işe alıyorsunuz. Hiç mi utanmıyorsunuz be kardeşim?
Evet, utanmıyoruz, gurur duyuyoruz yaptığımız işten. Gurur duyuyoruz. Niye utanalım biz? Neyinden utanacağız yani? Zaten hicabı olan utanır.
AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in iktidara yakın isimlerin sınavsız, mülakatsız kamuda işe alınması ile ilgili utanmıyoruz, gurur duyuyoruz sözleri mülakat ve torpil tartışmasında yeni bir perde açtı.
Yeni bir perde açıldı. Buradaki tartışmada aslında hiç kapanmayan bir perdeden de söz edebiliriz. Bu AK Parti'nin Elazığ'daki önceki il başkanına sorulduğunda e, elbette bize yakın olanları işe alacağız, kimi alacağız dememişler miydi? Ortada şaşırtan bir durum yok. Şimdi ben mesela e, iş arayan arkadaşlarımıza buradan sorsam, bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz ilde, çevrede eğer iktidar partisine üye değilseniz iş bulabilme imkanınız var mıdır, yok mudur? Hani bir taraftan üye sayıları ve üye sayılarını artırmakla övünüyor ya iktidar partisi. Siz iktidar partisine üye değilseniz bir şansınız var mı? İşe girebilme şansınız var mı? Bu soruyu ben şimdi size sormuş olayım. Utanmıyoruz, gurur duyuyoruz. Bu çok çarpıcı bir çıkış. Bu cümlelerin önü var, arkası var. Bir de aslında yaşadıklarımız var. Evet öyle. Üst düzey bürokratları için de öyle. Asansör kadrolar var devlette. Bu asansör kadrolara kişiler bir aylığına alınıyor. Ondan sonra kararnamelerle bir ay sonra bir ücret yatıyor. O ücret ödemesinin ardından da yine istenilen, artık devletin bir personeli oluyor kişi. İstenilen yere de görevlendiriliyor. E biz görmedik mi milletvekillerinin yakınlarının yine nasıl il müdürlüklerine atandığını görmedik mi, yaşamadık mı? Şaşırtıcı bir durum yok. Ama olacak iş midir? Değildir. Bu kadar böyle işsizlik yaşanırken, gençler bu kadar böyle kendilerini evlerine hapsetmişken, annelerinden babalarından harçlık isterken, zorlanırken bu olacak iş midir? Lütfen siz söyleyin. Karşımızda sorular var. Karşımızda yaşadıklarımız var. Bir tarafta bizim derdimizde dertlenmeyen bir meclis de var dedirtiyor. İşte o boş sıralar. Sonra o mecliste iktidar ve iktidardan yükselen sesler. Siz de her şeyi paraya bağlıyorsunuz cümlesi de yine Özlem Zengin'den yükselmişti. Beş evlat yangın faciasında hayatını kaybettiğinde anneleri kağıt toplamak için gitmişti. Baraka gibi yerde evlatlar da çıkan yangında hayatını kaybetmişti. Bunun sebebi yokluk ya da yoksulluk cümleleri yükseldiğinde mecliste siz de her şeyi paraya bağlıyorsunuz diyen isimdi. Özlem Zengin'in bu cümleleri siyasette unutulmayacak cümleler. İnsanlar, bu ülkenin gençleri memleketi terk ediyor. Sonra gidiliyor bakanlıklardan görevli kişiler, kurumlardan görevli kişiler, yurt dışına giden personeli geri çağırmaya çalışıyor. Bu ülkenin yeteneklerini, bu ülkenin o harika zihinlerini ülkeye geri çağırmaya çalışıyor. Çağırdıkları ülkede yaklaşım bu. Ne dersiniz acaba? Bir sözünüz, bir cümleniz.